Burada sesler geliyor. Acaba kim var? Asel! Kız bu kim Asel? Pikachu mu? Pika Pika Pikachu. Bu ne? Ay köpek balığı. Ay bu beni ısırır Asel. Köpek balığının ne işi var bizim evimizden? Denizden mi kaçmış? Aa, ben çok korkuyorum köpek balığından. Aa, Pikachu. O balonu Asel'e ben getirdim. Çok güzel değil mi? Ay. Asel o balonu kim getirdi sana? Aa, teşekkür ettin mi? Ay Asel, Pikachu'nun bisikleti de çok güzelmiş ha. Çok hızlı geliyor. Aa, evet. Asel. Pikachu çok güçlü biliyor musun? Gel gel. Yoksa ezer bizi. Asel. Ay bu köpek balığına bak, çok korkunç. Ay ipi de varmış. İpi de var. Çekince aşağıya mı iniyor? Bakayım. Ay! Uçuyor Asoş. Bırak şunu, bırak, yiyecek bizi. Ay! Pikachu'nu patlatır bak ha. Köpek balığı çok güçlü. Seni yer, kocaman dişleri var Asoş. Ay! Çok korkunç. Ay çok korkunç, inanmıyorum. Havada ne işi var köpek balığı? Asel, köpek balığı uçar mı yüzer mi? Yüzer değil mi? Nerede yüzer? Nerede? Neyin içinde yüzer? Denizin içinde. Asel, biliyor musun balık karada olmaz. Balık denizde olur. Kara onların yuvası değil Asel. Deniz onların yuvası. Ay Asel. Ay Asel. Ay kocaman dişleri var Asoş. Bırak bakalım Pikachu'yu havaya. Pikachu ay ay bir Pikachu da Asel, Pikachu da uçuyor galiba. Baksana havaya gitti.
Aa! Ay çok korkuyorum Asoş. Ay. Aa Asel. Ben artık gideyim evime. Kendinize iyi bakın. Asel hoşça kal. Hadi gel bay bay yap. Hoşça kal Pikachu. Teşekkür et, teşekkür ediyorum de. Hadi Asel kendine iyi bak. Bay bay.